Piyasayı değiştirecek toptancı Temu. Herkese selam arkadaşlar. Ürünlerinizi Temu'dan alıp sattığınızda ne kadar karlı bir şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilecek, piyasada satan satıcıların satmadığı ürünleri satarak nasıl onların önüne geçeceksiniz? Bu videoda sizlere bunu göstereceğim. Özellikle eBay, Amazon, Etsy ve Facebook Marketplace'te satıcıysanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hatta özellikle de Shopify'da. Bu videoda çünkü anlatacağım şeyler sayesinde diğer kullanıcıların görmediği ürünleri kendi dükkanlarınıza en uygun fiyata alıp çok daha yüksek karlı marjlarla nasıl satacağınızı anlatacağım. Bunu doğru bir şekilde yaparsanız da nasıl onların önüne geçerek rekabetinizi neredeyse sıfıra kadar çekeceksiniz, bunları görmüş olacaksınız. Lafı uzatmayalım, hemen bilgisayarın içerisinde bu süreci sizlere gösterelim. Şimdi burada gösterdiğim şey platform arkadaşlar Temu. Temu'yu bilmeyen arkadaşlar varsa bir nevi CJ Dropshipping, AliExpress, 1688, Taobao gibi internet sitelerine ya da Shein gibi internet sitelerine gerçekten devrim niteliğinde çıkan inanılmaz derecede güzel bir platform. Ben Temu'dan ortalama olarak arkadaşlar 1000 ile 3000 pound arası satış yaptım, aldım ve inanılmaz derecede hızlı bir şekilde 7 güne müşterilere İngiltere'ye gönderiyor. Peki siz nasıl yapacaksınız? Ben nasıl yapıyorum? Benim yaptığımı kopyalarsanız nasıl sonuçlar alacaksınız? Gene hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben Temu'ya geldiğimde Bestseller bölümüne geliyorum. Bestseller bölümüne geldikten sonra burada sizlere arkadaşlar en çok algoritmada satan ürünleri çıkartıyor. Bunlar kendi satmış oldukları kendi platformdaki bestsellerlar. Teknik olarak onlar da satılıyorsa demek ki diğer insanlar da bunları alıp listeleyip satıyor. Sizler de aynısını yapabilirsiniz. Bu birinci aşamaydı. İkinci aşama, Temu'da çıkan ürünleri doğru bir şekilde satabilmek istiyorsanız arkadaşlar insanların ne kadar aldıklarını detaylı şekilde bakmanız gerekiyor. Mesela buradaki senaryoda şu ürün mükemmel bir şekilde benim gözüme geldi. Ben bu ürünü almak ve satmak istiyorum. Peki nasıl yapacağız? Hemen ürünü açıyoruz. Ürünü açtıktan sonra arkadaşlar geliyoruz ikinci aşamaya. Buradaki senaryoda isterseniz ürünün fotoğraflarını indirerek bilgisayarınıza yüklemesini de yapabilirsiniz. Ya da böyle olunca çok karışıyor arkadaşlar. Ürün neredeydi, nereden almıştım ben bu ürünü, nasıl listeleyeceğim gibi. Ya da Turco Lister yazılımını kullanarak saniyeler içerisinde hem Etsy'ye, hem Facebook Marketplace'e, hem eBay'e, hem de aynı şekilde arkadaşlar Ecwid'e, yani Shopify'ın bir benzeri olan internet sitesine listeleme yapabilirsiniz. Shopify ile alakası yok bu arada, sadece benzeri olan dediğim ürünlerinizi kendi web sayfanız adı altında aynı Shopify gibi platformda satışını sağlayabiliyorsunuz. Bu süreçleri sizlere göstereceğim. Nasıl yapmanız gerektiği hakkında detaylı bilgi aktaracağım. Şimdi ben ürünü buldum. Burada bu ürünü satmak istiyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken ilk şey Turco Lister yazılımına kayıt olmak. Turco Lister yazılımı ne işe yarıyor? Burada aşağı geldiğimiz zaman arkadaşlar sizlerin Amazon, AliExpress, eBay, Etsy, Facebook Marketplace, Temu ve Ecwid gibi platformlarda satış yapmanızı sağlıyor. Amazon'da satış yapmanızı değil, Amazon'dan ürün çekip listelemenizi sağlıyor. Bu da aklınızda olsun.
Şimdi ben Temu'da buldum. Buradaki ürünlerin hepsinde de çalışabilirsiniz. Hatta özellikle Amazon.com.tr, yani Türkiye'deki Amazon ürünlerinizi listelemenizi de sağlıyor. Şimdi ben buraya geliyorum. Artık istediğiniz ürünü seçebilirsiniz. Ben genellikle bu tarz ürünleri satmayı seviyorum. İnanılmaz derecede güzel bir şekilde satış hacmine sahip. Şimdi ikinci aşama, Turkolister yazılımını aldıktan ve kayıt olduktan sonra arkadaşlar ilk yapmanız gereken sistemde Akınbaba Chrome Extension'ını bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Buradan Google Web Store'dan indirebilirsiniz. Bilgisayardan indirdikten sonra şu an ben de yüklü, tekrar indirmesini yapmayacağım ama indirdikten sonra arkadaşlar burada yazılım çıkacak ve bunu pinledikten sonra bilgilerinizle sisteme giriş yapacaksınız. Bunu da hallettik. Peki gelelim üçüncü aşamaya. Bunu hallettikten sonra arkadaşlar artık hesabınızda listeleme yapacağınız zaman burada bir buton çıkacak. Burada görmüş olduğunuz gibi ve ben nerede satmak istiyorum? Eğer Facebook Marketplace'te satmak istiyorsam ürünün modelini seçiyorum ve Facebook Market'e tıklıyorum. Tıslamıyorum, tıklıyorum. <laughs> Şimdi buraya tıkladıktan sonra saniyeler içerisinde beni Facebook'a atıyor arkadaşlar. Facebook'a attıktan sonra 30 saniye gibi bir süre bekliyorum bilgisayarıma sayfanın yüklenmesini. Sayfa yüklendikten sonra arkadaşlar sol köşede Post Data diye bir bölüm çıkıyor. Bu Post Data bölümü çıktıktan sonra saniyeler içerisinde listeliyoruz ve ürün listelemesi geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi açıklamalar profesyonel bir şekilde ve her şey burada organik ve inanılmaz derecede güzel gözüküyor. Sadece tek yapmanız gereken buradaki süreçte görmüş olduğunuz gibi fiyatını değiştirmek. Fiyatını değiştirmediğiniz takdirde arkadaşlar ürünün fiyatı Temu'daki fiyatla aynı olacak. O zaman da bizim bir işimize yaramayacak. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Fiyatını üzerine en aşağı 10-15 pound kâr marjı koyacak şekilde değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi çoğu arkadaş diyor ki abi ben Facebook'tan listeliyorum, satış gelmiyor, o gelmiyor, kimse yazmıyor. Arkadaşlar ben kendi Facebook hesabımı açıyorum. Buradan görebiliyor musunuz ne kadar bilmiyorum ama daha cevaplanmamış ve gelen mesajlara baktığınızda burada sürüsüne bereket mesaj geldiğini görebiliyorsunuz. Umarım görüyorsunuzdur. Burada daha hepsini cevaplamadım. Peki yani burada yüzlerce mesaj var, onu anlatmaya çalışıyorum. Bu ürünleri böyle koyarsanız olacaktır ama Amazon'dan müşterinin Amazon'dan gelip 2 dakikada alabileceği bir ürünü koyarsanız kimsenin ilgisini çekmeyecektir. Aklınızda olsun. Sadece tek yapmanız gereken her şey tamamsa arkadaşlar buradan tıklayıp işlemi gerçekleştirmek. Bu birincisiydi. Peki ben bu ürünü eğer eBay'de satmak istiyorsam ne yapacağım arkadaşlar? Aynısını Copy to eBay butonuna basacağım ve bu ürünü hemen eBay'de açılmasını sağlayacağım. Şimdi burada önemli olan bir nokta var. Bu sayfa bizim işimize yaramıyor arkadaşlar. Bu sayfayı kapatmamız gerekiyor. Bu sayfada çoğu arkadaş diyor ki ya beni başka bir yere attı çünkü hesabınız kapanmasın diye ve hesabınız birbirine bağlanmasın diye böyle bir süreç geliyor. Sizin ne yapmanız gerekiyor? eBay.com'da satış yapıyorsanız Go to Seller Hub bölümüne tık ve geri dönüş yaparak arkadaşlar bu ürünün listelemesini yapmanız gerekiyor. Nasıl mı? Gelin hep beraber adım adım yapalım. Bulmuş olduğumuz ürünün adı neydi? Şuydu. Buradan bunu kopyalıyorum ve bu kopyalamış olduğum ürünü eBay'e gelip yazıyorum.
Buraya yazdıktan sonra aynı ürün karşıma çıkıyor. Burada aynı ürünü bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki senaryoda aynı ürün bakın piyasada yok bile, ne kadar güzel. Ben buradaki senaryoda şu ürünü seçiyorum arkadaşlar. Sizler aynısı yoksa rastgele bir ürün seçebiliyorsunuz. Bu aklınızda olsun. Bu ürün çıkıyor. Ben burada hemen Sell Now butonuna tıklıyorum. Ve burada önemli olan şu noktaya doğru bakın. Arkadaşlar bu ürün yüzlerce kez satmış. Burada çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Sell Now butonuna bastığınız zaman bu işlem olacaktır. Eğer ebay.co.uk'den, eğer Amerika'da değil de İngiltere'de satıyorsanız buraya yine aynı ürünü yazıyorsunuz ve karşınıza ürün çıkıyor ve diyelim ki buradaki senaryoda yine benzer bir ürün yok. Bunlar mükemmel bir şey arkadaşlar. Niye mükemmel? Piyasada bu ürünler yok. İşte bu ürünü de listeleyerek onların önüne geçeceğiz. Hemen buraya geliyorum. Sell it yourself butonuna basıyorum arkadaşlar. Sell it yourself butonuna bastığımda burada sizin önünüze sayfa çıkacak. Buradan listelemenizi yapacaksınız. Ama önemli olan nokta şu. Eğer hiçbiri çıkmıyorsa sell butonuna basarak şurada sağ üst köşede sıfırdan bir şey oluşturabiliyorsunuz. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Şuraya sell butonuna bastıktan sonra ürün listeleme bölümünü atıyor size. Ürün listeleme bölümüne geldiğinizde Create Listing, Single Listing bölümüne tıklıyorsunuz. Ve bunu çok daha basit yolları da her yoldan göstermeye çalışıyorum sizlere. Burada ürünün adını yazıyorsunuz, arama butonuna basıyorsunuz ve bastıktan sonra karşınıza bu ürün çıkıyor. Eğer bu ürünler bir benzeri yoksa, ki buradaki amacımız zaten olmasın ki biz ilk olalım. Continue Matching deyin, yeni deyin, Continue Listing bölümüne geçin arkadaşlar. Buraya geldikten sonra tek yapmanız gereken sadece bir tuşa tekrardan basıp ya da direkt bu sayfayı açabiliyorsunuz. Direkt bu sayfayı da açabilirsiniz. Önemli olan nokta İngiltere'de mi Amerika'da mı listeleme yapıyorsunuz, buna dikkat edin. Com'sa Amerika'dır, co.uk ise İngiltere'dir. Ben İngiltere'de satmak istiyorum. Post data bölümüne tıklıyorum ve ürün saniyeler içerisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgileri bana geliyor. Aşağı iniyorum. Burada AI bölümünde açıklamasını da yazdırıyorum. Fiyatını ve quantity'sini de giriyorum. Fiyatı ne kadarsa onun üzerine 10 pound, 15 pound koyun arkadaşlar ve bu kadar basit. Ve eBay'de de ürünümü listeledim. Ve buna sınırsız, yani 300 tane limit koymadık, 500 tane limit koymadık. İstediğiniz kadar listeleyin. Çünkü amacımız bizim burada satış yapıp para kazanmak. Niye listeleme limiti koyalım ki? Diğer yazılımların size sunmuş olduğu gibi binlerce, 10 tane listelersen 300 lira, 20 tane istersen 600 lira. Peki gelelim ikinci, üçüncü kısmımıza arkadaşlar. Ecwid. Nedir arkadaşlar? Kendi internet sitenizde satış yapmanızı sağlayan bir süreç nasıl gerçekleşiyor? Burada Copy to Ecwid butonuna basıyorum ben. Copy to Ecwid butonuna bastıktan sonra Ecwid'de bir hesabınızın olması gerekiyor. Aksi takdirde Ecwid'de listeleme yapamazsınız. Ecwid'de de saniyeler içerisinde bir işlem, bu süreci gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu kadar basit.
Edit sayfasına beni attı arkadaşlar. Sizlere bu video sonuna kadar izlediğinizde bir bonus vereceğim ki oradan da çok ciddi paralar kazanabileceksiniz. O yüzden sonuna kadar izlediğinize emin olun. Buraya geldim. Post data bölümüne tıkladım arkadaşlar. Post data bölümüne tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi fotoğraflar, açıklamalar geliyor ve ben bu ürünü eğer save butonuna basarsam kendi internet sayfamda saniyeler içerisinde satabilirim. Açıklama, her şey geldi. Görüyorsunuz, teker teker geliyor. Peki ben bunu şimdi burada durduracağım. Çünkü yüklemesi vesaire alacak. Ürünler müşteri almak isterse nasıl gözükecek arkadaşlar? Buraya geliyoruz. Şuradan ürüne tıklıyoruz ve ürün şuradan tıklayalım hatta. Peki şuraya tıklıyoruz ve karşımıza bir sayfa çıkıyor. Bu ürünü görmek istiyorsak dükkanımızda da listeleme yapmış olduğumuz ürünü müşterilere böyle gözüküyor. Eğer Stripe'dan, PayPal'dan ve diğer yerlerden ödeme almak istiyorsanız da bu şekilde ödeme de alabilirsiniz. Yani ben eBay ile Amazon'la uğraşmam diyorsanız bakın ürünler burada, tıklıyorsunuz ve müşteri almak isterse Go to Checkout bölümüne geliyor. Bilgilerini giriyor. İster Stripe'la, kredi kartıyla, PayPal'la, Google Pay'le ödeyebiliyor ve bu ürünü saniyeler içerisinde alabiliyor arkadaşlar. Özellikle Amazon.com.tr'den de ürünlerinizi eBay'e, Amazon'a ve diğer platformlarda listeleyebiliyorsunuz. Ve son olarak ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Etsy. Etsy'de satış yapıyorsanız, eğer drop yapmayı düşünüyorsanız özellikle Amazon'da handmade olan ürünleri eBay'de handmade tasarım olarak satmak istiyorsanız mükemmel biçilmiş bir kaptan ama ben örnek olarak buradaki senaryoda hepsini aynı üründen, Temu'dan gösterdim. Siz isterseniz amazon.com.tr'den de aynı süreci yapabilirsiniz. Bunu yapmak isterseniz de hemen yine Amazon'a geliyoruz. Ben diyelim ki buradan co.uk'yi açtım. Şuradan hemen Handmade bölümüne geliyorum. Handmade yani el yapımı olan ürünler. Çünkü biliyorsunuz Etsy'de biraz daha dropshipping farklı olduğu için el yapımı ürünleri satarsanız çok fazla böyle sorunlar yaşamayacaksınız. Burada handmade bölümüne geliyorum. Mesela diyelim ki Home Kitchen bölümünü seçiyorum ve burada elle yapılmış bir tane tasarım gelmiş. İşte bu ürünleri dropshipping Etsy'ye yaparsanız hesabınızı daha kolay ve sağlıklı bir şekilde büyütürsünüz. Ben buraya geliyorum. Ürünü açıyorum arkadaşlar. Ürünü açtıktan sonra yine eklentinin gelmesini bekliyorum. Eklenti geldiği zaman Copy to Etsy butonuna tıklıyorum ve beni direkt doğrudan Etsy'ye yönlendiriyor. Şimdi burada önemli bir nokta var. Etsy'de bazen sistemde çalışıyor, bazen çalışmıyor. Hala Etsy'nin bug'larını düzeltmeye çalışıyoruz. Böyle bir sorun yaşıyorsanız lütfen başka bir ürün listelediğinize emin olun. Çünkü bazı durumlarda aynı ürün listelemesi vermiyor. Aşağıda yorumlarda evet yazdığınızda benim verdiğim linkten de ücretsiz 40 tane listeleme ürününe sahip olabilirsiniz. Etsy'de boşuna 8-10 pound para vermeyin arkadaşlar.
Burada ben Add Listing bölümüne geliyorum. Daha demin görmüş olduğunuz gibi bir post data bölümü çıktı. Burada arkadaşlar sayfayı yenileyelim. Ürünlerinizin listelemesini de aynı şekilde buradan yapıyorsunuz. Burada Add Listing bölümüne geliyoruz. Add Listing bölümüne geldikten sonra gelen pop-up'ı bekliyoruz. Pop-up geldikten sonra yine aynı süreç aynı şekilde devam ediyor. Ve Etsy'de de ürünlerinizi bu şekilde listeleyebiliyorsunuz. Şu an Etsy formatını değiştirdiği için bazı senaryolarda arkadaşlar ürünlerin diğer bilgileri çıkmayabiliyor. Bunu da sizin kendinizin ayarlaması gerekiyor. Bu ayarları yapıyorsunuz. Sonra duruma göre siz kendinize göre ayarlarsınız. Sonra pop-up geldiğinde basıp bütün bilgilerin yüklenmesini sağlıyorsunuz. Bu kadar basit. Gelelim bonusa. Arkadaşlar bu göstermiş olduğum bilgilerde Temu'dan yapmış olduğunuz alışverişlerde Top Cashback web sayfasını kullanarak paranızın neredeyse yüzde çok ciddi anlamda rakamda geri alabilirsiniz. Burada göstermiş olduğum gibi ben bu sistemde ayda sadece 850 pound para kazandım. 750'sini gönderdiler. 66 pound şu an dışarıdan çekilmeyi bekliyor. Ne yapmanız gerekiyor? Top Cashback aşağıda hepsinin linki var. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar Temu'ya geldiğinizde Temu sayfası sizlere uyarı verecektir. Eklentiyi indirdikten sonra ne yapıyorsunuz? Burada bir şey alacağınız zaman diyelim ki ben bu ürünü satın alacağım. Hemen sağ tarafta bir pop-up çıkıyor. Bu pop-up'a tıkladığınız zaman cashback çalışıyor. Cashback'ten buradan aldığınız her paranın %20'si, %30'u sayfalar sayfalar değişiyor. Sizlere bir ekstra geri para veriyordur. Aynısı hani içinde geçerli. Ya da hiç uğraşmayın. Buradan Top Cashback sayfasına gelin ve direkt buraya arama butonuna Temu yazın arkadaşlar. Temu yazdıktan sonra karşınıza büyük ihtimal Temu çıkacaktır. Temu çıktıktan sonra bu linki tıklayarak gidin Temu'dan alışverişinizi yapın. Paranızın %20'sini, %30'unu da geri alın. Mesela burada %28 Temu'ya, %15.75'te Shein'e para geri ödemesi yapıyormuş. Bu ne demek? Ben 100 poundluk alışveriş yaptığımda 28 pound'u bana ekstradan tekrardan geri geliyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken get up to 28 cashback diyorsunuz ve sayfa karşınıza çıkıyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Sonra siz alışverişinizi yapın. Parası size 4 ile 8 hafta içerisinde Top Cashback hesabınıza geliyor. Bakın yönlendirdi beni. Artık ben buradan ne kadar alışveriş istersen 1000 poundluk alayım alışveriş, yeri 280 pound bana para geliyor. Ve böylelikle hem ucuza ürün satıp hem paranızı geri alıp bütün satıcıların hani bazen diyorlar ya, ya ben anlamıyorum orada 15 pound'a satılan ürünü bunlar nasıl 20 pound'a satabiliyor? Kar marjını koymadan. İşte bunun gibi böyle bazı faktörler de var arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız Turkolistleri kullanarak sınırsız ürünlerinizi hem Facebook'a hem Etsy'ye hem Ecwid'e hem de arzu ettiğiniz takdirde eBay'e listeleyerek diğer bütün satıcıların önüne geçip domine edebilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Aklınıza sorulan soruları lütfen aşağıda sormayı unutmayın. Ve en önemlisi bol satışlar, güzel günler dilerim.